Mektubat sayfa dört yüz yirmi beş ve dört yüz yirmi altı. Şimdi de diyor kemiyeten milyonları geçen bir nesli mübarektir diyor Seyitler Bediüzzaman. Yani peygamberin nesli.
Evet.
Mütenebbih ve kalpleri imanlı ve muhabbeti nebevi ile dolu cihan değer şerefi intisabıyla serfiza, serfirazdırlar. Yani peygamber muhabbetiyle gönülleri doludur diyor. Böyle bir cemaati azim içindeki mukaddes kuvveti tehyic edecek ve uyandıracak hadisat-ı azime vücuda geliyor. Afganistan işgali, Irak'ın işgali, hadisat-ı azime büyük hadiseler, büyük olaylar.
Evet.
Ekonomik kriz, Müslümanların ezilmesi, küfrün yayılması, Darwinizm, materyalizmin dünyaya yayılmış olması.
Evet.
Ee, bak, e, e, böyle bir cemaat-i azim içindeki mukaddes kuvveti tehyic edecek ve uyandıracak. Yani heyecana getirecek. Hadisat-ı azime, büyük olaylar vücuda geliyor. Elbette o kuvveti azimedeki bir hamiyeti aliye, yani koruma hissi feveran edecek.
İnşallah.
Ayaklanacak. Ve Hazreti Mehdi, Hazreti Mehdi başına geçip şahsı manevi başa geçer mi?
<laughs> Tabii geçmez hocam.
Geçmezsin inşallah.
Yo, geçer diyor işte. Burada şahsı manevi söylüyor diyor Bediüzzaman.
Evet.
Ulan nerenin şahsı manevisi? Hazreti Mehdi diyor artık, daha nasıl desin ya?
Evet.
Başa geçecek diyor. Başa geçer mi şahsı manevi?
Evet. Geçmez tabii ki hocam.
Yani işi artık e, deliliğe vermiş durumdalar bir kısmı.
Evet.
Bak diyor ki Hazreti Mehdi başına geçip tariki, bak tariki hak ve hakikate sevk edecek. Böyle olmak, böyle olmasını bu kıştan sonra baharın gelmesi gibi adetullah'tan ve rahmeti ilahiyeden bekleriz ve beklemekte haklıyız. E kış gelirken, kış gelince niye şaşırmıyorsun? Kıştan sonra bahar gelecek diyor Bediüzzaman. Yok olmaz, bahar gelmez diyor. E niye gelmiyorsun? E bahardan sonra da kış geliyor.
Evet.
Değil mi? İkisi de oluyor.
Evet. İnşallah.
Bak önce hadisat-ı azime, vücut, büyük olaylar vücuda gelecek diyor. Müslümanların kalbi tahrik olacak. Şevkleri artacak. Heyecanlanacaklar. Koruma hisleri artacak. Birbirlerine kenetlenecekler. İşte böyle bir ortamda diyor bak ve Hazreti Mehdi Müslümanların başına geçip tariki hak ve hakikati sevk edecek. Açık. Anlamazdan gelinecek gibi değil.
Evet hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Bak diyor ki e, Bediüzzaman, Madem e, madem Cenab-ı Allah'ın adeti öyle cereyan ediyor.
Evet.
Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında, işte en büyük fesadın içindeyiz şu an.
Evet.
Elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nurani gönderecek. Bak bir zat.
Evet.
Bu e, Deccal'in büyüsünü onların kafasından e, anlata anlata bozacağım.
İnşallah.
Ceda, Deccal'in büyüsünü kaldıracağım kafalarından.
İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Deccal'in hipnozunu kaldıracağım kafalarından.
İnşallah hocam.
O manyetik alan beyinlerini kapladı bir kısmının.
Evet.
Onlar adeta böyle uyuşturdu. Bak şu kelimeyi anlayamayacak hale geldiler artık.
Evet.
Ne diyor Bediüzzaman? Hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak, yani asrın kutbu olarak
Evet.
bir zat-ı nurani gönderecek, gönderdi demiyor.
Evet.
Gönderecek. Kaç taneymiş?
Bir.
Bir. Zat.
Evet.
Tı nurani bak. Bir zat-ı nurani, bir kişiyi gönderecek. O zat da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den olacak, seyit olacaktır diyor.
İnşallah.
Tarihini de veriyor. Hicri bin dört yüzde diyor.
Evet. Evet.
Değil mi? iki bin onlarda da yüzünü göreceksiniz diyor.
Evet.
Bir asır sonra küfrü darmadağın edecek diyor. Bu devir, bu vakti veriyor.
İnşallah hocam. İnşallah.
Darvinizmi, materyalizmi hedefleyecek diyor. Yerle bir edecek diyor Darvinizmi, materyalizmi diyor.
Evet.
yetmiş yıl önce söylüyor bunları.
Evet.
Evet.
Daha Mehdi'nin ee, adı yok.
Evet.
Daha doğmamış. Doğmamışken ne yapacaklar, yapacaklarını söylüyor Mehdi.
Evet.
Maşallah.
Hakkında bilgi veriyor. Nerede çıkacağını, hangi tarihte çıkacağını, nasıl faaliyet yapacağını hepsini anlatıyor.
İnşallah.
Ümmetin beklediği, ahir zamanda gelecek zatın, ya gelmiş kişi beklenir mi? Bak ümmetin beklediği diyor, bekleniyor, gelmemiş daha, beklediği.
Evet.
Ahir zamanda gelecek, gelmiş demiyor, gelecek. Zatın, zat nedir? Bir kişidir değil mi?
Evet. Evet. Kişi.
Şahıs.
Ha, bu acayip oluyor adam ama yani bu büyüyü başka türlü çözmemiz mümkün değil. Bunu belki yüzlerce kere söyleyerek bu büyüyü bozabiliriz.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Yani Deccal mahvetmiş insanları. O acayip çözülmüyor yani. Manyetik alan oluşturmuş. Adama bunu anlatıyorsun mucize olarak. E tamam diyor işte orada şahsı manevi diyor, görmüyor musun diyor.
İnşallah. Evet.
Yavrum, evladım, kardeşim, <laughs> babam diyorsun. Yani nerede burada şahsı manevi? Sana ne oldu böyle diyorsun? Bilmiyorum diyor. Ben öyle görüyorum diyor. <laughs>
<laughs> İnşallah.
Bak ümmetin beklediği ahir zamanda gelecek zatın üç vazifesinde bak üç tane vazife var diyor. Yok üç değil bir tane diyor.
Evet. Evet.
Yavrum diyor üç yazıyor burada diyor. Yok ben bir bir olarak görüyorum diyor. Üç vazifesinden en mühimi ve en büyüğü ve en kıymetleri olan imanı tahkiki neşir ve ehli imanı zelaletten kurtarmak cihetiyle Mehdi ne yapıyor? Önce Darwinizmi, materyalizmi yıkıyor ve iman hakikatleriyle ilgili kitaplar, eserler hazırlıyor.
Evet.
Televizyonlar, radyodan, internetten bunu yayınlıyor ve bununla bu vazifeyi yapıyor. Bu en önemli vazifesi budur diyor. Bu yüzden anlaşılamayacak diyor. Bak Ömer Okçu hocam da, Hekimoğlu İsmail o yüzden anlaşılamaz diyor Mehdi diyor.
Evet.
Anlayamayacaklar diyor.
Evet.
İnşallah.
Kaç yıl? Deccal kırk yıl dayanabiliyor. kırkıncı yılda çöküyor.
İnşallah.
Evet.
Hadiste Peygamberimiz söylüyor. kırk yıldır diyor müddeti diyor. Deccaliyet.
Evet.
Mehdi çıktıktan sonra kırk yıldır diyor. Dayanamıyor kırk yıl. Daha önce çok sonsuz yaşayacağını zannediyor Deccal.
Evet.
Ama Mehdi de en fazla kırk yıl geliyor.
Evet inşallah.
Zaten birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü, dördüncü günü, dördüncü günü son, sondur diyor Peygamberimiz.
Evet.
Artık durumu muhafaza çalışıyor. Şu an son günündeyiz.
Evet.
İnşallah.
Durumu muhafaza çalıştığı günündeyiz inşallah. Ee, bu hakikatten anlaşılıyor ki diyor Bediüzzaman. Tasdiki Gaybe sayfa on birde. Sonra gelecek o mübarek zat. Bak sonra gelecek. Şimdi ya Bediüzzaman zamanında gelmemiş. Nereden anlıyor? Sonra diyor. Sonra gelecek.
Evet.
Sonra geleceği kardeşlerimize söylediğimizde ne oluyor biliyor musun? Deccal'in büyüsüne kapılmış olan. Sonra gelecekten kasıt diyor, Bediüzzaman'ın vaktini kastediyor diyor. Sonra gelecek o mübarek zat kendi vaktinde değil yani sonra gelecek o mübarek zat, bak o mübarek zat kişi Risale-i Nur'u bir program olarak neşir ve tatbik edecek. Risale-i Nur külliyatını okuyacak, anlatacak sizlere diyor. Neşr ve tatbik edecek diyor. Büyünün şiddetini görmeleri açısından ben bunu bu kadar çok tekrar ediyorum.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ya bütün bunlara rağmen yine anlamıyor adam.
Evet.
<laughs> Yani ben bunu belki bak yüz kere daha anlatacağım.
<laughs> İnşallah.
Buna rağmen yine anlamayacak, yine anlatmaya çalışacağız, devam edeceğiz.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ta ki büyü çözülüp kafasından gidene kadar.
Evelallah. İnşallah hocam.
İnşallah.
Yani beynini iptal etmiş oluyor büyü. Yani bir kısmının beynini iptal ediyor.
Evet, İnşallah hocam.
İmanın nuruyla Müslümanlar bu büyünün etkisine girmiyorlar.
İnşallah.
Ayhan çok sevimli. <laughs> ee, Şimdi hocam diyor sizin sizin ve arkadaşlarınıza Allah sizden razı olsun. Hep aynı soruları soruyor, anlamıyorum diyor. Oysa bu, bu zamana kadar alametleri çıktı ve nerede yaşadığı da oturduğu yer, yerden hükmeder diye defalarca anlattınız hocam. Halen sormalarını anlamıyorum. <laughs> Galiba diyor. Yani Mehdilik diyor etrafı sarmış şekilde, dünyayı sarmış şekilde diyor. Bunu anlamaları için, daha iyi tam kavramaları için ehli sünnet eserlere çok önem versinler. Ehli sünnetin yazdığı Bediüzzaman'ın eserlerinin dışında faydalanmak istedikleri eserleri, faydalanabilecekleri eserleri göstereyim. Bakın mesela bu Kıyamet Alametleri çok eski bir eserdir. Berzenci'nin. Ama bu tercüme edilmiş baskısı tabii. Ondan sonra burada e, yazar hakkında da bilgisi var. Hafız Celaleddin Suyuti'nin Berzah alemini anlatan e, uzun uzun anlatıyor. E, ikaz, bir diğer ikaz diyor. Neyse eseri alırsanız zaten orada görürsünüz. Genişletilmiş onuncu baskı, bakın Kıyamet Alameti. Bunu mutlaka alsın kardeşlerimiz. Bir, Ehli sünnetin göz bebeği eserlerdendir. İki, Beklenen Mehdi alametleri İbn Hacer Mekki Hazretleri'nin El Kavlül Muhtasar Fi Alametil Mehdi'l Muntazar. Bu da çok eski bir eserdir. Tercüme edilmiş bir eserdir. Peygamberimizin hadislerini çok mükemmel anlatan eserlerdir. Bunları bizim ee, siteden ücretsiz indirebilir kardeşlerimiz.
İnşallah.
Adresini versene sen Oktar.
Evet inşallah.
Bu kitabın.
İnşallah hocam. Veriyorum, veriyorum hemen.
Mesela Celaleddin Suyuti'nin e, ta, e, eser, bir eseri Tasnif'in hadisler. Ahir zaman Mehdi'sine alametleri Ali bin Hüsamettin El-Muttaki Hazretleri'nin. Mesela bu da temel eserdir. Mehdiyet konusunu anlamak için. Bunları mutlaka alsın kardeşlerimiz. Yahut indirsinler internetten. Risale-i Nur Külliyatından da Emirdağ Lahikası. Bakın bu çok önemlidir. Bu kitabı edinsin kardeşlerimiz. Emirdağ Lahikası bir. Efendim. İki. Şualar. Risale-i Nur Külliyatından Bediüzzaman'ın yazdığı eserlerden. İnşallah. Üç. Sözler. Temel eserlerdir bunlar.
Evet hocam.
Evet.
E, Suat Arısan, Arusan nokta com'a girerlerse hocam Beklenen Mehdi'nin alametleri ve Ahir Zaman Mehdi'nin alametleri kitaplarını ayrı ayrı e, indirebilirler. Tüm kitabı internetten bu şekilde yükleyip okuyabilirler hocam.
Mesela bakın bu Sözler isimli kitapta buradan şimdi Mehdi hakkında bir konu açacağım, okuyacağım. Sözlerden.
Evet. Hem şu sırdandır ki diyor Bediüzzaman üç yüz otuz beşinci sayfada. Yani şuradan başlayalım. İşte bu hakikati bilmeyen insafsız insanlar derler ki ahiretin tafsilatını ders alan müteyekkız kalpli, keskin nazarlı olan sahabelerin fikirleri niçin e, niçin bin sene hakikatten uzak olarak fikirleri düşmüş gibi, bakın dikkat edin, istikbali dünyeviyede bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikati, Mehdi'yi asırlarında karip gelecek zannetmişler. Niçin diyor? Bak sahabeler bile tabi'in zamanında Mehdi beklemişler. Ee, şey e, tabi'in, e, sahabeler tabi'in zamanında, çünkü peygamberimizden hemen sonra e, hem sahabeler bekliyor ama peygamberimiz vefatından sonra.
Evet hocam. Evet.
Çünkü peygamberimiz varken Mehdi beklenmez. Peygamberin hemen vefatından sonra hem sahabeler hem tabi'in Mehdi'yi bekliyor. Diyorlar ki sık sık Mehdi herhalde çıkmak üzere, çıkacak, gelmek üzere, alametleri herhalde belirdi diyorlar. O şekilde konuşuyorlar.
Evet.
Bak ahiretin tafsilatını ders alan, müteyakiz kalpli, keskin nazarlı olan sahabelerin fikirleri niçin bin sene hakikatten uzak olarak fikirleri düşmüş gibi. Bakın istikbali dünyeviyede, dünyanın istikbalinde bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikati, Mehdi'yi asırlarında yakın zannetmişler. Nasıl oluyor böyle, nasıl yapmışlar diyor. Halbuki bin dört yüz sene sonra geleceği biliniyor diyor. E, açıktır diyor. Bakın B, E, I, N, D, Ö, R, T, Y, Ü, Z bin dört yüz yazıyor.
Evet.
Mehdi'nin çıkış vaktini bildirmiş Bediüzzaman. Bak istikbal dünyada bin dört yüz sene sonra gelecek.
Evet.
Hiç, nasıl? bin dokuz yüz seksen yılı.
Evet hocam.
E Bediüzzaman bin dokuz yüz altmış yılında öldü.
Evet.
E Mehdi'nin geleceği tarihi vermiş bin dört yüz diyor.
Evet.
Evet.
E nasıl olsun öyle o zaman bin dokuz yüz altmış tar- tarih derdi Mehdi. bin dokuz yüz kırklarda, bin dokuz yüz otuzlarda olacak derdi Bediüzzaman.
Evet.
E, ne, tarih veriyor Mehdi, e, Mehdi'nin çıkışı için.
Evet.
Hicri bin dört yüzdür diyor.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
E daha nasıl açıklasın?
İnşallah.
<laughs>
İnşallah.
Hem şu sırdandır ki diyor, Mehdi ve Süfyan gibi ahir zamana gelecek şahısları çok zaman evvel, hatta tabi'in zamanında onlar beklemişler ve yetişmek amelinde bulmuşlar. Bakın tabi'in, sahabeler peygamberin vefatından sonra Mehdi'yi bekliyorlar.
Evet.
Tabi'in zamanında. Hatta bazı ehli velayet onlar geçmiş demişler. İşte bu, bu da kıyamet gibi hikmet-i ilahi iktiza eder ki vakitleri tayin etmesin. Çünkü her zaman her asır kuvve-i maneviyenin takviyesine medar olacak ve iyisinden kurtulacak Mehdi manasına muhtaçtır.
Şimdi Mehdi gibi eşyasının hakkındaki rivayetin ihtilafatı ve sırrı şudur ki, ehadisi tefsir edenler metni hadisi tefsirlerini ve istinbatlarını tatbik etmişler. Mesela merkez saltanat o vakit Şam'da veya Medine'de olduğundan vukuat-ı Mehdi'ye, Mehdi'nin çıkışını ve veya Süfyani'yi merkezi saltanat civarında olan Basra, Küfe, Şam gibi yerlerde tasavvur ederek öyle tefsir etmişler. Rivayetlerde hakikaten e, rivayetleri açıklayan kitaplara baktığımızda, bu esere baktığımızda kimileri ki Basra, kimini Küfe. Halbuki Peygamber Efendimiz İslam aleminin merkezinde, hilafet merkezinde çıkacak diyor.
Evet hocam.
Evet.
Hilafetin olduğu yere çıkacak diyor. Bakıyor Basra, Basra dese Basra'da diyor. Ondan mesela iki yüz yıl sonra yazan alim Şam'da çıkacak diyor. Şu o anda da Şam İslam aleminin başkenti olmuş oluyor. Ondan sonra mesela bir iki yüz yıl sonra yine başkent değişiyor. O zaman orayı istiyor. Küfe'de çıkacak diyor.
Evet.
Halbuki İslam alemin merkezi diyor Peygamberimiz.
Evet.
Evet.
Ama hadisi açıklayanlar diyor Bediüzzaman, kendileri şerh etmişler diyor, ilave yapmışlar diyor. Mesela adı adıma uygun diyor ya Peygamberimiz.
Evet.
Abdullah oğlu Muhammed diyor.
Evet.
Evet.
Açıklama yapıyor. Halbuki Peygamberimiz öyle demiyor. Sadece adı adıma uygun, denktir diyor, benzer diyor. Ondan gerisini gizli bırakmış.
Evet.
Zamanla çözülecek hale getirmiş.
Evet.
Mesela burada da İslam alemin merkezinde çıkacak diyor. Artık neresiyse orası. E son olarak İstanbul'da kaldığı için Mehdi İstanbul'da çıkıyor.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Çıkış yerini göstermiş oluyor. Bak. Ee, <clears throat> onun için vukuat-ı Mehdiye diyor. E, Mehdiyeti vuku bulması. E, merkez saltanat civarında Basra Küfe hem de o eşhasın, o şahısların şahsı manevisine veya temsil ettikleri cemaate ait asar-ı azimeyi o, o şahsın zatlarında tasavvur ederek, yani Mehdi tek başına çıkacak zannediyorlar çıktığında. Gelir işte herkese anlatır, işi bitirir konu. Halbuki talebeleri var Mehdi'nin. Bediüzzaman diyor her ne kadar az da olsa manen bir, bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar diyor. Şimdi talebeleri var, Mehdi var. Mehdi'nin kitapları var.
Evet hocam.
Değil mi? İnternette eserler olacak, televizyonlarda konuşacak, radyolarda konuşacak.
Evet.
O da onun şahsı manevisini oluşturuyor işte.
İnşallah.
İnşallah.
Yani şahsı onun fikir sistemini oluşturuyor.
Evet.
Yoksa gidip Mehdi Almanya'ya gidip ev ev gezip anlatmaz.
Evet.
Hollanda'ya gidip ev ev gidip anlatmaz.
Evet.
Nasıl oluyor? Şahsı manevisi etrafı kaplıyor, dünyayı kaplıyor.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Ama Mehdi var, talebeleri var. Talebelerinden oluşan bir şahsı manevi var.
İnşallah hocam.
Yani üçü var inşallah.
İnşallah.
Onun için diyor sırf onun e, hem de o şahsın şahsı manevisiyle temsil ettikleri cemaate ait asar-ı azime büyük neticeyi, büyük eserleri o eşahsın zatlarına tasavvur ederek öyle tefsir etmişler ki, ulema öyle tefsir etmiş ki o eşhası harika çıktıkları vakit bütün halk onları tanıyacak gibi şekil vermişler. Cübbeli de ben diyor tanırım diyor çıksa diyor.
Evet.
Halbuki diyor ki Bediüzzaman o eşhas harika çıktıkları vakit bütün halk onları tanıyacak gibi şekil vermeleri yanlıştır diyor.
Evet.
Tanıyamazlar diyor. Halbuki demiştik bu dünya tecrübe meydanıdır. Akla kapı açılır fakat ihtiyarı elinden alınmaz. Öyleyse o eşhas Mehdi ve İsa Aleyhisselam, hatta o müthiş Deccal dahi çıktığı zaman çokları, hatta kendisi de bidayeten başlangıçta Deccal olduğunu bilmez. Belki nuru imanın dikkatiyle, yani samimi bakan, vicdanlı bakanların dikkatiyle o eşhas-ı ahir zaman, yani Mehdi ve İsa Aleyhisselam tanınabilir.
İnşallah.
İnşallah.
Belki diyor Bediüzzaman.
Evet.
E, tanıyan tanıyacak, tanımayan tanıyamayacak
İnşallah hocam.
İnşallah.
inşallah. Bak e, mesela çünkü bütün dünyayı etkiliyor Mehdi. Herkesi etkiliyor. Ama nasıl? Fikir sistemiyle.
Evet. İnşallah.
Eserler etkiliyor. Biz de şahsıyla gidip anlattığından değil.
Evet.
İşte buna deniyor şahsı manevi. Ama Mehdi hayatta.
Evet.
Baş, başa geçecek diyor Bediüzzaman.
Evet.
Şahsı manevi başa geçer mi?
Geçmez tabii ki.
Değil mi?
İnşallah.
Geçemezsin.
Onun için bak Mehdi ve talebeleri diyor. Mehdi ve şakirtleri gelir. O daireyi genişlendirir. O tohumlar sümbüllenir. Biz de kabrimizden onu seyrederiz diyor. Onları seyrederiz. Ben ölü olacağım o Mehdi geldiğinde diyor
İnşallah.
İnşallah.
Bediüzzaman.
Evet.
Ha biz bunları anlattık, anlaşıldı mı? Bak inanın. Ya çok büyük bir kitle. <laughs> Yani Deccal'in zehirlediği e, ve hipnoz yaptığı e, ve manyetik alanı içerisine aldığı kişilerin birçoğu anlayamayacaktır.
Evet.
Ama şu an çözülen milyonlarca kardeşimiz var.
Evet.
Yani e, Deccal'in manyetik alanından kurtulan ve
İnşallah.
İnşallah.
çözülen. Bak ikna ve telkin kabiliyeti diyor. Tevessü ettikçe o tavuğun gelişiyor. Deccaliyet de gelişiyor bir yandan. Neyle? İkna ve telkin kabiliyetiyle. Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz de ikna ve telkin kabiliyetini kullanıyoruz. İki tarafta kullanıyor. Deccal de kullanıyor, biz de kullanıyoruz. Biz kullandıkça Müslümanların beyni çözülüyor.
İnşallah.
O hipnoz kalkıyor.
İnşallah hocam.
O manyetik alanın etkisi kalkıyor. Deccal de ikna ve telkin kabiliyetini kullanarak hipnozu ve manyetik alan etkisini geliştirmeye devam ediyor.
Evet.
Onu da radyo ve televizyonlarla yapıyor. Mesela televizyonlarda seyreden insanlara özel sistemler uygulanıyor.
Farkına varmıyor insanlar. Yani ben televizyonları tek tek söylemeyeceğim. Yani dünya televizyonlarında da e, Türkiye'deki televizyonların bir kısmında da e, Deccaliyetin özel e, manyetik etki etme sistemleri uygulanıyor.
Evet.
Yani özel hipnoz sistemleri uygulanıyor. O sistemin etkisine girenlerin bütün karakteri ve kişiliği değişiyor. Farkına bile varmıyorlar. Bir de bakıyorsun ki adamın askeri olmuş.
Evet hocam.
Artık en sevdiğine mesela kafa tutar hale geliyor bir anda. Bakıyorsun satanist gibi giyinmeye başlıyor. Mesela satanist karakterine bürünüyor.
Evet.
Ve artık laf söz dinlemeyecek hale geliyor. Böyle gözü dönmüş ve küstah hale geliyor. Artık ona söz dinletmek mümkün olmuyor.
Evet hocam.
E, Deccal'in manyetik alanına girmiş oluyor. Müslüman mısın? Müslümanım diyor. Ne oldu sana böyle diyorsun? Ben böyleyim diyor. Dikkatlice baktığımızda Deccal'in hipnozuna girdiği anlaşılıyor.
Evet.
Evet hocam.
E, yani manyetizma özelliğini e, Deccal'in ona karşı kullandığı anlaşılıyor. Deccal hem radyo kullanıyor, hem internet kullanıyor, hem televizyon kullanıyor, hem de şeytanları kullanıyor. Yani geniş çapta şeytanları kullanıyor. O şekilde insanlara etki etmeye devam ediyor şu an dünyada. Yani Müslümanları da ifsat etmeye çalışıyor. Biz de onun ifsat ettiklerini e, e, Deccal'in elinden kurtarmaya çalışıyoruz şu an.
Evet.
İnşallah.
Yani geniş çaplı şekilde e, bu uygulama var. Yani e, can siperhane bir mücadeleyle Deccal'in boğmaya çalıştıklarını Deccal'in elinden, şeytanın elinden almaya çalışıyoruz şu an.
Evet.
Maş
Mehdi'nin öncü askerleri olarak.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Elhamdülillah. Allah.
Yani her verdiğimiz e, izahlar mesela bir süre sonra bakın çözülmeye ait yazılar geliyor bize.
Evet.
Evet, maşallah.
E, mesela çözüldü anlaşılıyor. Yani o manyetik alandan çıkıyorlar.
Maşallah hocam.
Ama bak mesela o manyetik alanın etkisiyle görüyorsun mesela koskoca adamlar. Mesela profesör bildiğin insan bile bakıyorsun Deccal'in etkisine girmiş.
Evet.
O manyetik alanın etkisine girmiş. Ee, en sevdiklerine, en büyüklerine bile kafa tutar hale geliyor.
Evet.
Bambaşka bir insan oluyor. Yani tamamen tersine dönebiliyor.
Evet.
Evet.
Yani isim olarak verdiğim kişilerin hepsini tenzih ediyorum.
İnşallah, inşallah hocam. Evet.
Bunun dışında inşallah.
Evet.
Mesela Müslümanlara çok rahat Darwinizmi, materyalizmi ikna edebiliyorlar. İnanıyor adam.
Evet.
Ya diyoruz bir protein tesadüfe meydana gelemiyor diyoruz. İyi ama diyor maymun kemiği bulunmuş diyor.
Evet.
Yavrum diyorum o maymun kemiği değil o aldatmaca diyorum. Ha diyor. O zaman bademciğimiz niye var diyor. La havle ve la kuvvete illa billah. <laughs> Yavrum diyor o vücudu güçlendirmek için Allah tarafından yaratılıyor öyle diyorum. Ya yine de diyor ben diyor sanki o şeye inanıyorum diyor öyle diyor.
Evet.
<laughs> Gazeteler öyle yazıyor diyor, radyolar, televizyon hepsi öyle söylüyor diyor.
Evet. Evet hocam.
Arkadaşlarım da öyle diyor. Facebook'ta da arkadaşlarım öyle yazıyorlar diyor. Dolayısıyla diyor ben öyle gibi düşünüyorum diyor.
İşte biz bu etkiyi kırmak için uğraşıyoruz şu an.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Maşallah hocam.
Kırıyor muyuz? Kırıyor muyuz?
Evet.
İnşallah.
Evet.
Parça parça hocam.
Evet.
<laughs> Darmadağın. <laughs> Evet inşallah.
Tozunu çıkarıyoruz. Ama bizim ee, çalışmamız devam edecek. Yani
İnşallah hocam.
İnşallah.
bu kırk yılı dolduracağız.
İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Bu Mehdiyetin kırk yılını dolduracağız. Bak talebeler bu kadar çalışıyorsa Mehdi nasıl gayret ediyor bir düşünün.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ben talebesinin talebesiyim.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Bak orada e, Şeyh Nazım hocamızın o mübarek vekili de, o mübarek mürşit de ne diyor? Ben de diyor Mehdi'nin bir askeriyim, bir talebesiyim diyor inşallah.
Evet. Evet hocam. İnşallah.
İnşallah.
Biz de bir talebesiyiz.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Bu sitemizi tanıtalım mı hocam inşallah?
Evet.
Ee, bu Kutubi Sitte'de Mehdi ve İsa, tekrar ediyorum. Kutubi Sitte'de Mehdi ve İsa nokta com'a girerlerse hocam, İslam alimlerinin Mehdiyet hakkındaki görüşleri, Hazreti Mehdi ile ilgili ehli sünnet kaynakları, Bediüzzaman Said Nursi'nin Mehdiyet hakkındaki görüşleri, bütün Kütüb-i Sitte kaynaklarında Mehdiyet ve e, aşağıda gelirlerse ahir zaman Mehdi'sinin alametleri ve beklenen Mehdi'nin alametleri kitaplarında yükleyebilirler hocam inşallah. Dolayısıyla bu siteye girsinler. Çok detaylı bilgi var. Her yönden bilgilerini aktarabilirler.
Bak Kütüb-i Sitte ve e, eh, ehl-i sünnetin en muteber kaynakları bunlar.
Evet hocam.
Yani çok iyi istifade edecekleri en sağlam kaynaklar. Bunlardan istifade etsinler. Cübbeli'yi falan bıraksınlar. Bunlara gerek yok.
İnşallah.
Şaşar beşere de gerek yok.
İnşallah.
Ehl-i sünnet eserlere ittiba ederler de bakarlarsa, bir de bizim internet sitelerimize bakarlarsa konuyu tam çözeceklerdir inşallah.
Evet. İnşallah hocam.
İnşallah.